Arkadaşlar bugün 11. sınıf matematik MEB senaryo sorularını çözeceğiz. İkinci dönem birinci yazılı soruları arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. Y eşittir 3x kare eksi 3x artı 2 parabolü y eşittir ax eksi 1 doğrusu birbirine teğet olduğuna göre a'nın alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar teğet olduğuna göre o zaman verilen denklemler birbirine eşittir. Eşitlememiz lazım. Y'yi kaç vermiş arkadaşlar? Ax eksi 1 eşittir. Buradaki y'miz de 3x kare eksi 3x artı 2 diyorum. Teğetten teğet dediği zaman arkadaşlar delta eşittir 0 olması gerekiyor. Buradan denklemimizi düzenleyelim. 3x kare eksi 3 artı a x artı 3 eşittir 0 diyorum. Deltamızın 0 olması lazım. O zaman delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4 AC'den. Buradan B'miz 3 artı A'nın karesi eksi 4 çarpı 3 çarpı 3 eşittir 0 diyorum. A kare artı 6A eksi 27 eşittir 0 diyorum. Burası 9 eksi 3. O zaman A buradan eksi 9. Diğer bir A değerimiz de 3 buluruz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda İstanbul Havalimanı'nda çocuklara ikramda bulunmak üzere çevresi 32 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir alana masa ve sandalye yerleştirilecektir. Bu dikdörtgen şeklindeki alanı veren ikinci dereceden fonksiyonu bularak ve bu alanın en fazla kaç metre kare olduğunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar havaalanında bir masa varmış değil mi? Alanlarına baktığımız zaman bir tanesi x, diğerinde de 16 eksi x'miş değil mi çevresi aynı şekilde. Burası da aynı şekilde 16 eksi x. Burası da x dediğimiz zaman çevre uzunluğu 32 oluyor. O zaman verilen fx fonksiyonumuzda arkadaşlar x çarpı 16 eksi x olur. Aynı şekilde fonksiyonumuz eksi x kare artı 16x olur. Buradan r neydi? Eksi b bölü 2a'ydı. Buradan değerimiz arkadaşlar eksi 16 bölü eksi 2'den 8 buluruz. Şimdi benden fr yani k istiyor. R 8 bulduk arkadaşlar. 8 çarpı 16 eksi 2'den bu da kaç buluruz? Buradan ifademiz arkadaşlar 8 çarpı 14'ten ifademiz arkadaşlar 64 buluruz. Pardon arkadaşlar, 16'dan biz 2 değil 8 çıkartmamız lazım arkadaşlar. Çünkü biz burada x'in değerini kaç bulduk? 8 bulduk. Ben burada 2 yerine biz 8 yazmamız lazım. Buradan 8 çarpı kaç bulmamız lazım? 8. Bu da değerimiz 64 olur.
Kusura bakmayın, orada bir yanlışlık oldu. Evet, üçüncü soruya bakalım. Analitik düzlemde f fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Gx eşittir fx artı 7 fonksiyonun tepe noktasının ve x ekseni kestiği noktaları analitik düzlemde grafik çizerek gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman verilen fonksiyonda fx eşittir fx a çarpı x noktalarımız arkadaşlar. Eksi x artı 1 buluruz. Aynı şekilde diğer bir noktamız 5'tir. X eksi 5 diyorum. O zaman burada a çarpı 1 çarpı eksi 5 eşittir 5 buluruz. A'nın değeri buradan eksi 1 buluruz arkadaşlar. O zaman verilen fx fonksiyonunda eksi x artı 1 x eksi 5 artı 7'den ifademiz eksi x kare artı 4x artı 12'den R değerimiz de burada eksi b bölü 2a eşittir eksi 4 bölü eksi 2'den 2 değerini buluruz. Peki biz de k'yı istersek k'dan r f fonksiyonu yerine r yazarsak r'yi biz arkadaşlar kaç bulmuştuk? R'yi biz 2 bulmuştuk. Hemen yerine 2 yazalım. Bu da eksi 4 artı 8 artı 12 eşittir 16 buluruz. O zaman verilen ifadenin tepe noktası 2'ye 16 olur. Şimdi bizden verilen fonksiyonda eksi x kare artı 4x artı 12 biz ayırdığımız zaman noktalarımız eksi 1'e 1'den 6'ya 2 olur. O zaman x eksi x artı 6 x artı 2 noktalarımız olur. X buradan 6, x buradan eksi 2 buluruz. Buradan x eksi 2 buluruz. X 6'ya x eksi 2. Şimdi grafik çizmemizi istemiş. Grafiğini çizelim. Burada çizdiğimiz grafikte arkadaşlar noktalarımız eksi 2'ye 2 ve 6 buluruz. Diğer bir noktamız da arkadaşlar 12'ye 12'ye ve 16 olmuş. Şimdi baktığımız zaman noktalarımıza bakalım. Çiziyorum. 16'da 6'da kesmiş arkadaşlar. Baktığımız zaman buradaki noktamız arkadaşlar 16. Yani buradaki 16'yı biz daha düzgün bir şekilde çizersek 16 şöyle. Şimdi buradaki eksene bakalım. Buradan çizdiğimiz zaman bakın eksenimiz bu gelir. Buradaki 16 olur. Yani şu şekilde bir grafik elde ederiz arkadaşlar. Şu şekilde bir grafik elde ederiz. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya bakalım. Denklem sistemi ile ilgili çözüm kümesini istemiş. Denklem sistemi çözüm kümesini bulunuz demiş. X çarpı y eksi 2, x artı y 1 demiş. O zaman y eşittir burada 1 eksi x bulabilir miyiz? Evet, y'yi burada yalnız bırakmak için x'i karşıya attım. X çarpı 1 eksi x eşittir eksi 2'den x Dağıtalım. X eksi x kare eşittir eksi 2, x kare eksi x eksi 2 eşittir 0 diyorum. Eksi 2'den artı 1. Buradan x1 değerimiz 2, x2 değerimiz eksi 1. Y buradan eksi 1, y buradan 2 buluruz arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesini istemiş bizden. Çözüm kümesini de arkadaşlar eksi 1'e 2, 2'ye eksi 1 buluruz. Evet, 5. soruya bakalım. Denklem sistemin çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar 5. soruda. Şimdi baktığımız zaman verilen denkleme göre arkadaşlar x kare artı x artı y kare eşittir 11. X eksi y de eksi 5'miş. Y buradan arkadaşlar x artı 5 buluruz. Aynı şekilde x kare artı x artı x artı 5'in karesi eşittir 11. O zaman bunu düzenlersek 2x kare artı 11x artı 14 eşittir 0 diyorum. 2x'i x şeklinde biz ayırırsak arkadaşlar. Burada çözüm kümelerimiz 2x artı 7 x artı 2 eşittir 0 diyorum. X buradan eksi 7 bölü 2 x eşittir. Aynı şekilde diğer bir ifademiz de arkadaşlar burada x eşittir eksi 7 bölü 2 ise bir diğer ifademiz de eksi 2 buluruz. Peki burada y değerimiz kaç olur? Y eşittir 3 bölü 2 olur. Burada da y değerimiz de 3 olur arkadaşlar. O zaman verilen sistemin çözüm kümesi de arkadaşlar eksi 7 bölü 2, 3 bölü 2, eksi 2'ye 3 buluruz. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda bir sayı ile bu sayının çarpma işlemine göre tersi toplamı 2'den küçüktür. Buna göre bu sayının değer aralığını bulunuz demiş. X artı 1 bölü x küçüktür 2 diyorum. X artı 1 bölü x eksi 2 eş küçüktür 0'dan x kare artı 2x artı 1 eksi olması lazım arkadaşlar. Çünkü bakın x ile 2'yi çarpsak eksi 2x artı 1 bölü x küçüktür 0 diyorum. Biz buradaki ifadeyi ayırdığımızda aynı şekilde aralığımızı bulalım. Burası 0 artı eksiden o zaman eksi sonsuzla 0 aralığı olur. 7. soruya bakalım. 7. soruda eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Buradan çözüm aralığımız 4, noktalarımız 3'tür. Noktalarımızı yazalım. 3'e 4 yazdığımız zaman eksiyle başlamış. Bakın eksi. Eksi artı eksi olur. Küçük eşittir dediği için küçük taraflarını alıyorum. Negatif taraflarını alıyorum. O zaman eksi sonsuzdan 3 kapalı aralık eşitlik var. Birleşim 4 sonsuz diyorum. Çünkü Küçük eşittir olduğu için arkadaşlar köşeli parantez kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, 11. sınıf matematik senaryo sorularını çözdük. İkinci dönem 1. yazılı sorularına hazırlık, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.